Camille Garen'in counter'ı ha. Babacığım. <laughs> Stomaged bakalım ne der muhtemelen.
Ney?
E-spora devam edecek mi diyorlar da.
Ha, ederim muhtemelen ya. Boş geçtik zaten.
Yayınına gelebilir ama.
Askere maskere gittik, oynamadık zaten.
Toparlama şeyi ya.
Oynarım. Zaten 3-4 ay, 3 ay falan var lige.
Kanka her türlü yavaş yavaş yani bir de bu aralar da iyi oynuyor. Ha Jimmy bizim Türk Jimmy mi lan? Oynuyor mu o çocuk hala?
Otur. Otur büyük ihtimal.
Ayısı ne yapıyorsun? Ne yapayım kardeşim? Senin gibi oğullarıyla uğraşıyoruz. Ne yapalım? Sen ne yapıyorsun güzel kardeşim? Ha? <laughs> Allah Allah. Ya ağır küfür edecektim de zor tuttum kendimi. Ya yapacak bir şey yok kardeşim.
Hak ediyordu ama ya harbiden.
Hak etti yani.
Gelişine bir sövecektim şöyle.
Daha ağır söverdim. Ben sana bir de yardım edeceğim.
Tokat gibi söyledin. <laughs> İstiyorsan etme, Allah Allah.
Kanka bunun haberini ne sormam lazımdı ya. Etmesem daha iyi olurdu muhtemelen.
Sen de onu söyleyeceğim.
Tabii.
Ona göre plan yapacağız.
Ben dedim zaten benim söylemem lazım diye. W ile başladım, bakalım ne olacak beyler. Tamam güzel. Tamam, muhtemelen bu level'larda ben kazanıyorum çünkü Grasp'ım var. Lane'e de birazcık vuracağım. Pushlayacağım ki Grasp stack'im gitmesin babında. Ay ananı tane farm alsaydım bari ya. Tamam güzel. E'yi açabilirim bir anda beyler ansızın. Şu an biraz daha slow pushluyorum. Wave'i biriktiriyorum ki gidip karşı jungle'a ward koyabilirim diye. Şimdi bir tık daha hızlanabilirim çünkü diğer wave geliyor.
Güzel olur la.
Yok yapamayacağım ama bu daha demin yaptığım hareket çok kötü oldu beyler. Birazcık daha hızlanmam lazımdı. Dalgınlığıma geldi. Böyle vurabildikçe vurmanın peşindeyim adama. Adamı darlıyorum. Ha, şimdi gidip bir karşı jungle'a bakabilirim. Kindred. Her şey Kindred Blue başlamış Furkan. Yani daha doğrusu bu taraftaki şeyleri yok.
Tamam. Post Bu tarafta olacak.
Farmları yok. Şurada da şeyi çıktı. Tamam XP'yi kaçırmadık. Tamam, bu tarz ufak takaslar bakmamız lazım beyler.
Ya, midde midde.
Dövüyorum adamı.
Bravo.
Tamam W'sunu da aldım.
Kindred. E'nin dursun da Kindred gelebilir.
Tamam bunu alıp uzayacağım. Bir doran daha almaya da bakabilirim. Aslında scale oynamam çok çok daha mantıklısı. Çünkü hiçbir zaman yenemeyeceğim Garen'i, öyle yapacağım ben ya. Biraz daha scale'e yönelmek daha iyi.
Scale daha iyidir. Aynen.
Adam çünkü o kadar da file vermiyor. Dövüyorum ama. Kal tribini biliyor musun sen onu? <laughs> Kal tribi fenadır ya. <laughs> Bak güzel yakaladı. Kal tribini herkes bilmez kardeşim. <laughs> Kal tribi ha. <laughs> Kal tribi Nuguri tribidir. Aynen öyle.
Kindred'ı görmüyoruz.
<laughs> Aleykümselam.
Topta olabilir.
Benim wave'im güzel ya. Gank yemem.
Ya sen iyi iyi.
Şu an adamla takas bakmak istemiyorum beyler. Çünkü adamın hali hazırda TP'si var. Ben de takas yapıp dönüp TP yapabilir. O yüzden file vermiyorum ve biz de Drake Murray kaldık.
De Kindred oralardadır.
Furkan'ın da dediği gibi. Kindred'de burada olma ihtimali çok yüksek ve şuraya da çok duvarı vermemem lazım.
Çok yüksek.
Ama gene götümüz kaşındığı için bir iki tane adama da vuralım ki adettendir yani.
Kindred mid.
Ufak takaslara bakabilirim ya. O kadar da adam farm almasın beleşe.
Ne yapıyor abi oraya?
Gördüğünüz gibi kazanmamın mümkün mertebesi yok beyler. Bir base'de altar, bende de TP var da.
Kindred boss side'da.
Onu bir tuttursam var ya.
Base atıyorum, top side'e geleceğim. Bakabiliriz durursa durursa.
Heal'ını almak istiyorum ya en azından. Kuleye de vurdu ya. Şunları da alıp base almak. Şu an çok iyi gidiyor beyler benim için. Çünkü kal tribi de olduğu için da Tiamat'ım falan da bitti. Tam istediğim gibi gidiyor laning, öyle söyleyeyim size. Benim TP'm de tabii Galen'den daha etkili olacak. 6 oldum artık Furkan. Bir kere W'sunu alırsak muhtemelen öldürürüz onu.
Aynen. Drake fight olur büyük ihtimalle. Orada bir fight döndürürüz.
Camille'de ilk B'de pırıltı alınır, bu bir kuraldır. <laughs> Manyak mısın ya? Garen'e karşı niye pırıltı alayım? O squishy şampiyonlara karşı oynuyorsanız geçerli bir kural. Ama ben bu adama karşı artık agresif oynamak istiyorum ya. Kindred'ı görürsem ward'umu koydum valla.
Kindred'ı görmüyoruz kanka.
Mesela ben böyle sürekli gidip gidip base aldım ya, adam almıyor beyler. Şu an mesela adam base atarsa wave kaçıracak veya TP'sini force'lamış olacağım ben.
Rift bile yapabilir.
Ben gidip bakarım ya.
Aynen, git bak, durdurursam biz bot tower aldık. Oyunu direkt domine edeceğiz Rift alırsak.
Yapıyorsa da döverim yani. Aha. Ben öldüreceğim bunu.
Garen geliyor yavaştan ama öldürürsün bence. Öldürürsün. Corki geldi yavaştan.
Ha, öleyim ya, sıkıntı yok.
Zaman kazan kanka.
Çok çok var oraya oraya.
Aa, oraya oyna oğlum oraya. Oraya lan ulti at şu.
Yo yo, yapamaz.
Aa, çok kötü oynadı. Rezalet. Ne lan?
Aa, aldı lan.
Aa, helal lan.
At flash atma.
Geliyorum lan, dayan oğlum. Geldim gel.
Flash'ı var kanka. Atacak, o da atacak Furkan, öldürürsün.
O da gelecek.
Ben sizi 9 saniye doyuyorum Furkan ya.
Aa, öldü.
Bu şey geliyor, Lux geliyor.
Gideceğim ya, sıkıntı yok.
Yuumi de geliyor.
Rift'i alsak güzel olacak ya.
Aa, buna da buna da buna. TP atacağım. Sen koş şeye.
Rift'i alacağım, Rift'i alacağım. Hadi yetiş. Aa, alamadım lan. Abi lol.
Harbi mi lan?
Yetişse çok iyi olacaktı ha.
Ah be. Flash'ım falan duruyor benim. Chill. Bir tane de plate aldım. Kalım 45 stack. Kal tribi de iyi gidiyor. Sürekli pushlayıp ben de Garen'i darlıyorum. TP attırtmam ya.
Push'sa Drake yürü bence öbür wave'de. Ne olur ne olmaz.
Cannon Wave'de yürüsem daha iyi olur.
O da olur. Ya da Garen'i de durdurabilirsin. Gerçi bunlar contestlemeyecek ki.
Gelecek daha hala çık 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 çık.
Aa,
Bence adamların yaptığı iğrenç iğrenç oldu.
bir tık boş oldu ama neyse. İyi, yani onlar için kötü ama yine de ölmeyebiliriz.
Tak. Ah be.
Hop.
Helal! Aslanım benim be.
Öf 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 öf.
Aha, Kindred'a ben gidiyorum. Öldü öldü.
Garen yavaştan yürüyor.
Çok güzel.
Hala çok iyi lan. Caitlyn'e gitti bir de. Ama ya Diamond 1 olduk.
Bir de flash'ı da E'yi de tutturabilseydim flash'tan güzel olacaktı da. Unluçki.
Olduğu kadar.
Ben de bir tane reset alayım hadi ya. Phase'im bitti. Üstüne Sheen alacağım. Ben de güçlüyüm. 103'te CS'im var. Mis. TP'm de önce gelecek.
Geliyorlar kanka bizimkiler.
Aha.
Ha? Kindred var orada. Çok olacaklar ya. Orada biraz riskli gibi ya. Şu jungler'ını alsak yeterli bu arada.
Ne yapıyor? Bizimkiler çıldırmış gibi oynuyor aynen.
Aynen bu. Darboğaz ediyorlar adamları resmen ya. Salmıyorlar herifleri.
Bu kuleyi de aldık yalnız. Gelebilirim ha ona Furkan.
Oynayabiliriz belki bakalım.
Şeyi alalım en azından ya.
Ne, yok yok sal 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 sal.
Aldım ben.
Ha güzel.
Ha, Garen'i hiç yenemem beyler. İmkansız ve de adamın Conqueror'la oynadığı için.
Sen pushla pushla mid'e gel kanka.
Tabii tabii öyle yapıyorum.
O daha iyi ya. Adamı öldürmektense o pressure'ın direkt oyunu kazanacak.
Trinity'm bitecek. Bir tane daha bir şey alsam ya. Ben öleceğim muhtemelen.
Bizimkilere doğru git. Belki oynarlar.
Lan be, bir hava silence yemesem. Neyse, iki ultileri gitti. Bir tane daha farm almak için gittik öldük.
Bir şey almazlar herhalde. Griydi da o kadar.
Aynen, çok great'ti. Ya bir şey alamayacaklar aynen. Yalnız ben bu adamla kapışırım beyler. Abi niye geldim bir an?
Hadi lan. Aha.
Aa, flash da aldık şimdi.
Aa.
Oy, çok güzel oldu ha. <laughs>
Lan. Bir de oyna bir de oyna ya.
Avrupalılarla dance yapıyoruz ya Mutom'la. Şöyle ilk buzumuzu abi ya, böyle biz kahvaltıda yiyoruz kanka ya.
Böyle bize easy kanka.
Biliyorsun yani.
Aynen öyle. Alıştırmalık zaten ya. Atıştırmalık.
<laughs>
Aa, ne yapıyor bunlar?
Meyve alıp TP bakacağım Furkan.
Bu da fight, fight dönebilir abi. TP at. Bak bak TP at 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 at.
Aynen. Atacağım, attım.
Go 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 go.
Kindred'ın ultisi olmaması lazım.
Oyna go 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 vardır. Öldüm ben de alırsınız.
Tamam, bunu da öldüreceğim ya ben. Babacım.
Yat oğlum aşağı. <laughs> Nice.
Aha. Ben bunu yakalarım ha.
Mid'e gitsinler bence ya. Follow değil de ha mid mid. Sen onu follow öldürürsün zaten. Bravo.
Ay!
Ay ay.
Ay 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 ay. Ablu blu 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 kanancım. Ablu blu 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 kanan. Kardeş ne oldu? Scale olduk. Ve geldim seni de sonra scale ettim. Ablu blu blu blu.
Vey.
Harbi hey.
Baydı kanka bu oyunu. Hemen bitirelim oyunu ya. Fark ettin mi onu?
Oyun tabi tabi. Zamanı çoktan geldi bu oyunun.
Red.
Dedi bana versene.
Allah.
Ananı.
Lol. <laughs>
Zaten veresin yoktu senin pek oraya ya kanka.
Yok la, işime yaramıyor red benim ya. <laughs> 30 damage'e kaptırıyorsan senin hatan kardeşim.
Kekli ya. Ay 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 ay.
Aha.
Brr, aha, brr, aha.
Damage yemiyor lan. Aa burra.
Aa, brr.
Vay vay vay, oraya bak sen.
Vay vay oraya vay.
Vay ya.
Leşkan babacım.
Aa. Burra. <laughs> İntledim ya. Rehavete kapıldık ama ya, baydı oyun.
Şunları alırken ölsem ne makara olurdu ya. Ne makara olurdu. <laughs> Adamların da Last Dance kanka.
Yoksa lose mu geldi bir anda?
Kanka Ocean Soul var.
Aynen. Oo.
Benim itemlere bak diyorum sana.
Hop. Kindred ne oynuyor lan öyle? Adam smurfing.
Ana tek attım lan herife.
Aşağı.
Ben şu Corki'yi bulayım dur bakayım. FF'lediler ya. Kanka West'teki Diamond 1 adam var.
Nice. Oh, diyebiliriz.
Bize 20 dakika dayanıyor, fark ettin mi?
Max 20, max max.
20'yi zor giriyor adamlar.
<laughs>
Başla gibi üstüm.
2 güne challenger'ım kanka.
İki güne Challenger Rush geliyor. <laughs> Her şey çok güzel olacak. İki güne Challenger'ım. Sugar Free'ye takılıyorum.
<laughs> Şükür free takılıyorum.
Sugar, beyler bizim gibi chatte Sugar Free takılan arkadaşlar var mı ya?